Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde birlikteyiz. Bir son dakika haberi diyeceğim. Kanada'nın aşı takvimi netleşiyor. Bugün federal hükümetin başbakanı Justin Trudeau, aşının A takımı diyebileceğim bir ekiple birlikte kameraların karşısındaydı. Ve şu önemli haberi verdi. iki yüz kırk dokuz bin doz aşı, Pfizer'in BioNTech'le birlikte geliştirdiği kovid on dokuz aşısından iki yüz dokuz, iki yüz kırk dokuz bin doz hazır, Kanada'ya yollanmak üzere bekliyor adeta. Bunun anlaşmasını, imzalarını attık, bekliyoruz. Bir dakika. Şimdi burada sorular arka arkaya geliyor. Bunları da sizinle tartışırken bu takvimle ilgili, e, gelişen bilgileri de aktaracağım. Birincisi iki yüz kırk dokuz bin ne demek? Kanada'da yaklaşık kırk milyon nüfuslu bir ülkeden bahsediyoruz. otuz yedi milyon küsür, e, yaşayanıyla birlikte. Şimdi iki yüz kırk dokuz bin bunun ne kadarıdır ki? Kime nasıl ulaşacak? Ama işte bu zaten diğer soruyla birlikte geliyor. Bugüne kadar Başbakan Trudeau dedi ki aşıya ilk ulaşmak, hemen Kanada'nın alması, arkadan hemen sizlere ulaşması değil önceliğimiz. Bizim için öncelik bu aşının güvenliğinin ve, e, verimliliğinin onaylanması, arkasından da varış çizgisini en iyi şekilde, en sağlam göreceğimiz şekilde herkese ulaşmasıdır. Bu yüzden de Ocak, Şubat, Mart ayları bizim takvimimizin ilk başlangıcı ve bu üç aylık sürede, em, üç milyon aşıyı getireceğiz Kanada'ya. İlk planımız budur demişti. üç milyon da Kanada nüfusunun yaklaşık yüzde sekizine tekabül ediyordu. Bu tartışmalarla birlikte özellikle muhalefetin, muhalefet partilerinin ve herkesin, bütün Kanadalıların koru-, sorusu niye sadece nüfusun yüzde sekizi, ne oluyordu? Şimdi bütün bunlar üst üste bindi. Başbakan Trudeau bugün çok daha hızlı hareket ettiklerini söyleyip iki yüz kırk dokuz bin aşının da gelebilmesi için adımı attıklarını ifade etti. Ee, sanırım arkasında siyasi baskının önemli bir yeri var. Sadece siyasi değil, toplumsal endişelerinde önemli bir yeri var bu hızlı adımda. Ama bu hızlı adımın, bu iki yüz kırk dokuz bin aşının gelebilmesi için de bir takım şeylerin gerçekleşmesi gerekiyor. En önemli koşul Health Canada'nın, Health Canada İngilizce te-, e, telaffuzu. Ancak Kanada'nın sağlık kurumu, yani en üst seviyede onayları, sağlıkla ilgili, tıpla ilgili kararları veren, onayları veren kurum. İşte aşı henüz bu kurumun onayını almış değil. Ama kurumu üzerinde de bir baskı var ve bekliyorlar. Ne zaman ki Kanada'nın sağlık kurumu, ne zaman ki Health Canada kararını verecek, evet Pfizer'ın aşısı bizim kriterlerimizde güvenlidir ve etkilidir diyecek. İşte o zaman düğmeye basılacak ve bu iki yüz kırk dokuz bin aşı önümüzdeki hafta Kanada'ya ulaşacak. Takvim üstünde saat tıkır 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 işliyor, hızla işliyor. Bütün gözler Health Canada'ya, Kanada Sağlık Kurumu'na dönmüş durumda. Onun onayını bekliyorlar. Onay gelir gelmez de bu ilk iki yüz kırk dokuz bin doz Kanada'ya gelecek. Şimdi bilgiler ne? Birincisi, e, en geniş, Trudeau hep ne diyordu? Biz en geniş portfolyoyu hazırladık. Sadece bir aşıyla bağlı kalmadık. Toplam yedi, e, potansiyel aşı geliştiricisiyle birlikte sözleşmelerimizi imzaladık. Bu yeni bir aşı. Ne olacağı, üreticilerin yolda nasıl takılacağı belli değil. Günler geçtikçe bunu göreceğiz ve biz elimizdeki bu geniş portfolyoyla kendi insanlarımız için en güvenli ve en etkili olan aşıyı uygulayacağız. Bunun için de hedefimiz, yani varış noktamız iki bin yirmi birin Eylül'ü diyordu. Burada hala aynı stratejide devam ediyorlar. iki bin yirmi birin Eylül'ü Kanada için, e, Trudeau'nun deyişiyle bugüne kadar görülmüş en büyük immünizasyon hareketi Kanada için. Adeta bir kampanya. Bu kampanyanın bitiş çizgisi, daha doğrusu amaçı, amaç noktası olarak görülüyor. Şimdi, e, baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bu hani A takımı demiştim ya, bu A takımının içeri, içinde önemli bir isim var. Tümgeneral Fortin. Bu Fortin aynı zamanda eski işte Irak'taki NATO kuvvetlerinin de başkan, e, başındaki isim. E, Kanada'nın A takımını ve şu andaki aşının getirilmesi, dağıtılması ile ilgili bütün operasyonu yöneten kişi. O Trudeau'nun deyişiyle ne yaptığını biliyor ve çok net bir planla bu dağıtım işini organize etmek için çalışıyor. Öbür tarafta bu işle ilgili önemli A takımda bir isim daha var. O da Anita Anand. Em, e, Anita Anand'ı da belki, e, konuyla ilgilenenler tanırlar. Aslında Kamu Hizmetleri ve Tedarik Bakanlığı diyebileceğimiz bakanlığın başındaki isim. O da bu zamana kadar kullanılmayan yeni bir terimi kullandı. Hatırlayacaksınız, diğer öndeki, e, önceki yayınlarımdan birinde söylemiştim. E, herkes için immünizasyon kelimesi kullanılıyor ama zorunlu aşılama kelimesi kullanılmıyor demiştim. Hatırlarsanız ilk kez Anand bugünkü konuşmasında, e, mass vaccination operation diye kullandı. Yani aslında kitlelerin aşılanması operasyonu kelimesini de kullanmış oldu ilk defa. E, milyonlarca doz aşı gelecek Kanada'ya. Aslında plan bu. İlk günden beri E, strateji buydu ama iki yüz kırk dokuz bin doz aşı şu anda eğer Kanada Sağlık Kurumu'nun onayını alırsa önümüzdeki hafta gelebilecek ve dağıtılacak. Nereye mi dağıtılacak? Şu anda Kanada genelinde on dört ana dağıtım merkezi belirlenmiş durumda. Bu on dört tabii ki Kanada gibi geniş alana yayılan bir ülkeye baktığınız zaman her ne kadar nüfusu hani otuz yedi milyon civarlarında olsa da, e, alan olarak çok büyük. Burada sadece on dört merkez var. Bu on dört merkezden dağıtım, işte Tümgeneral Fortin'in başında olduğu ekip bu dağıtımı organize edecek. Biliyorsunuz bu aşının, e, eksi seksen derecelerde donmuş olarak, e, taşınması gerekiyor, depolanması gerekiyor ve ondan sonra kullanıma açılması gerekiyor. İşte bütün bu stratejik operasyon şu anda ilk başta, yani iki bin yirmiyi biz bitirene kadar bu on dört merkez üzerinden, e, planlanıyor. Ama bu sayılar, bu merkezlerin sayısı gittikçe artıyor, artacak diyor Tümgeneral Fortin. E, şimdi burada şöyle bir yol izleyeceklerini açıkladı federal hükümet. Biz bu on dört merkeze şu anda en güvenli şekilde ulaştıracağız. Ee, ulaştırdıktan sonra da eyaletler kendi kararlarıyla, öncelik kararlarıyla, yani kendi nüfuslarında, kendi gruplarına, topluluklarına bakarak öncelikleri belirleyecekler ve ona göre aşı sırasını belirleyip ona göre bu dozları ulaştıracaklar diyor. Şimdi biliyorsunuz Pfizer'in aşısı iki dozlu bir aşı. iki yüz kırk dokuz bin aşıya baktığımız, doza baktığımız zaman yani bunun işte karşılığında zaten yarısı, yüz yirmi yüz yirmi beş bin civarında kişiyi ancak aşılayabiliyorsunuz ve dozların arasında da on dokuz ila kırk iki günün olması gerekiyor. Yani birkaç haftalık süreçten bahsediyoruz. O on dokuz kırk iki günlük süreç önemli. Burada mutlaka garantilenmesi gereken ilk dozu olan kişilerin ikinci dozu da bu zaman dilimi içerisinde mutlaka almaları. Çünkü Pfizer'de benim aşımın etkili olması için, gerçek bağışıklığın kazanılması için bu ikinci doz gerekli diyor. Dolayısıyla bu iki yüz kırk dokuz bin ilk dozun öyle kişilere ulaştırılması lazım ki bu kişi, bu kişiler aynı zamanda ikinci dozu da mutlaka zamanında alabilecek olsunlar ve mutlaka alabilecek olsunlar. Şimdi bunlar Kanada için önemli planlamalar. Çünkü baktığımızda sadece üç dört tane ana büyük kentten bahsetmiyoruz. Asıl hassas, e, topluluklar, e, gruplar, e, nüfusun, e, özellikle bu tür konularda hassas, sağlık açısından hassas, e, grupları çok uzak bölgelerde de yaşıyor. Buralara aşıların güvenli şekilde ulaştırılması, e, uygun şartlarda depolanması ve ulaştırılması zaman alacak. Şimdi Tümgeneral Fortin şöyle bir bilgiyi de verdi. E, bunlar dedi depolarımıza gelecek donmuş olarak, kullanılması için de zaten bir iki günlük süre gerekecek dedi. İşte aşının çözülmesi, arkasından kullanıma hazır olması için.
Tüm bunlara baktığınızda bu hafta içinde eğer Kanada Sağlık Kurumu'ndan onay çıkarsa işte o düğmeye basılaraktan o iki yüz kırk dokuz bin doz Kanada'ya gelmiş olacak. Bunlar hızla o on dört merkeze ulaşacaklar. Oradan eyaletlerin seçtiği gruplara ilk dozlar hızla ulaştırılacak ve bir iki gün içinde de, e, aşılama başlamış olacak. E, bu arada, e, eğitimde, yani bu aşının nasıl yapılacağına dair sağlık çalışanlarına, aşı uygulayacak olan kişilere verilecek olan eğitim de yarın başlıyor. Yani arka planda bütün hazırlığını tamamlıyor Kanada. Şu anda hani altyapıyı çok sağlam oluşturur diye, oluşturuyor diye bakabiliyoruz. iki yüz kırk dokuz bin doz aynı zamanda bir deneme tahtası olacak. Geldi mi? Aa, on dört noktaya güvenle ulaştı mı? Bu on dört noktadan da diğer noktalara aynı şekilde güvenle ulaşıp kişilere, doğru kişilere aşılama yapılabildi mi? Bütün bunlar aslında görünen o ki aralığın sonuna kadar test edilmiş olacak. Ondan sonra da planın büyük ayağı, yani Ocak, Şubat, Maylı, Mart ayları içinde üç milyon dozun ulaştırılması tamamlanmış olacak. Burada hala hükümetin en fazla üstünde durduğu soru, yani bizim Eylül ayına geldiğimizde iki bin yirmi birde, e, bitiş noktasında en çok kişiye en güvenli şekilde ulaşmış olmamız diyor. E, peki Kanada Sağlık Ajansı neyi bekliyor? Bakın kaç tane ülke onayladı değil mi? Niye? E, işte burada da Kanada'nın şu, e, iddiası öne çıkıyor. Bizim gold standards, bizim altın standartlarımız vardır iş, e, tıbbi onaylara gelince. Bu altın standartlar içerisinde biz doğru adımları atarız. Kanadalılar için en güvenlisi ve en etkilisi nedir? Ona bakarız, bütün açıkları görürüz, ondan sonra onayımızı veririz diyor ve buradaki bu duruşlarından da hiç geri adım atmıyorlar. Aa, burada Başbakan Trudeau'nun da altını çizdiği bir tane bir konu daha var. Ee, diğer aslında bütün bu üreticilerin yolda hangi zorluklarla karşılaşacağını da bilemiyoruz diyor. Yani üretebilecekler mi? Vaat ettikleri dozlar üretilebilecek mi? Bunlar bize gelebilecekler mi? İşte bunlar bütün bu harita, daha doğrusu bu takvim içerisinde, e, karşılaşacak olan sorunlar. Dur bakalım, hiçbir şey atlamadan notlarıma şöyle bir göz atmak istiyorum her şeyi size ulaştırabilmek için. Ee, Aa, tabii ki. Bütün bu tabloyu çizdikten sonra işte iki yüz kırk dokuz bin doz ne olacak? Eyaletlerin nüfus oranlarına göre şu anda ilk bazda on dört noktada dağıtım olacak. Oradan da eyaletlerin tercihlerine göre ilk nüfus, e, ve ilk gruplara ulaştırılacak. Ama diyor bütün bunları beklerken aslında yapmanız gereken ne? Biz elimizden geleni yapıyoruz, siz de elinizden geleni yapacaksınız. Nedir? Bütün kurallara uyacaksınız. Mesafe kuralı, bütün hijyen kuralları, el yıkama, bunlar önemli ve tabii her şey gene gelip Covid uluslararası, e, Federal düzeydeki federal hükümetin Covid uygulamasına dayanıyor. Bunun indirilmesi, her telefonda olabilmesi için bütün kanallardan çağrı yapıyor Kanada hükümeti. E, bu da size çağrımız olsun. Tıpkı Başbakan Trudeau'nun söylediği gibi çocuklar, yani gençleri bıraktım, çocuklar lütfen annelerinizin, babalarınızın, anneannelerinizin, babaannelerinizin, dedelerinizin telefonuna girin ve bunu yükleyin. Bu şekilde ne kadar yayılırsa Covid uygulaması bizim için koruyuculuğu o kadar artacak diyor Başbakan Trudeau. on dört merkez hızla artacak dedim. Eğitim de yarın başlıyor dedim. İşte bütün bu soru işaretleriyle birlikte de olsa önümüzde daha netleşen bir takvim var. Kanada önce Pfizer aşısı için bütün garantisini şu anda almış durumda ve diğer altı aşıyı da takibini devam ettiriyor. Kanada sağlık ekibinden, sağlık kurumundan gelecek onaylarla birlikte iki yüz kırk dokuz bin doz en fazla ihtiyacı olan, şu anda ilk aşamada korunması gereken nüfus gruplarına ulaştırılacak. Şimdilik Kanada'nın yol haritası bu. Bu arada bir bilgiyi paylaşmak istiyorum keyifle sizlerle. Turkish Voice of Canada olarak e, YouTube üzerinden yaptığımız yayınlarda beş bin aboneye ulaştık ve geçtik cumartesiden bu yana. Çok teşekkür ediyorum ama bu bizim için sadece bir başlangıç olsun diyorum. Çok fazla kişiye ulaşmak istiyorum. Daha fazla e, içerikle birlikte sizlerle paylaşabileceğimiz o kadar çok haber var ki. Haberler, programlar, röportajlar, bunlarla birlikte editoryal ekibimizle birlikte öyle sıkı, öyle büyük bir heyecanla çalışıyoruz ki bu aralarda. Lütfen siz de destek verin. YouTube üzerinden abone olmayı unutmayın. Tanıdıklarınıza, herkese söyleyin. Türkçe haberdar olabilmek için burası en doğru mecra. Bu mecrayı birlikte büyütelim istiyorum. Ve aynı zamanda hem gönlü hem de kesesi yetenler için bu platformun çok daha sağlam olması ve sürdürülebilirliğinin sağlanması için lütfen Turkish Voice of Canada nokta c a web sitemizde destek sekmesine gidin. Oradan kahraman destekçi gönüllü abonelerimiz olabilirsiniz. Ee, böylece çok farklı içeriklerle tartışacağınız konular, öğreneceğiniz konular, işte bütün bunları size aktarma imkanımız olacak. Ben İrep Çakır, hoşça kalın diyorum.